Selamünaleyküm arkadaşlar. Sümbül'ün mutfağına hoş geldiniz. Beni izleyen takipçilerim hepinize nasılsınız, iyi misiniz, iyisinizdir inşallah. Bizler de sorarsanız bizler de çok iyiyiz elhamdülillah. Bugün ben ıspanaklı tepsi böreği yapacağım. İki bağ ıspanağım var gördüğünüz gibi. Bir bağ da nanem var, taze nane. Bir bardak sıvı yağım var. Geçenki yaptığım patatesli börekten hamurum kaldı. Araya gitmesin diye de ıspanaklı yapacağım bugün de. Değişik bir şekilde açacağım. 3 tane küçük boy soğanım var. Baharatlarım var. Karabiber, pul biber, tuz ve toz biber. Malzemelerim bunlardan ibaret. Öncelikle ıspanağımı ve nanemi temizleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da soğanımı kavuracağım. Burada da görmüş olduğunuz gibi el yapımı kaymağım var. Bu kaymağı da ben nasıl elde ediyorum? Yoğurdumu kendim mayalıyorum arkadaşlar. Süt alıyorum. Çiftlik sütü. Sütün yüzünün kaymağını alıyorum. Böyle saklama kabında muhafaza ediyorum. Buzlukta bekletiyorum, biriktiriyorum. Ondan sonra da böyle ıspanak böreğinde falan kullanıyorum. Şimdi öncelikle ıspanağımı ve nanemi temizlemeye başlayacağım. Soğanımı kavuracağım. Ondan sonra da hamurumu açmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanımı kavurdum güzelce yağda. İçine de baharatlarını koydum. Onlar da birlikte yandılar. Şimdi de kaymağımızı ilave ediyorum. Bunu bir güzel elimle karıştıracağım. Ispanağımızın diri kalması gerekiyor arkadaşlar. Hani böyle hani haşlamayacağız. Ispanağı kavurmayacağız. Zaten yağı kızgın olduğu için kendi şey diyor, yumuşuyor. Tuzunu neyini attım mıydı zaten eriyor. Bak gördüğünüz gibi eridi ha. Zaten ıspanağın canı ne? Güzelce kaymağını da içine yediriyor. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Kaymak ıspanağın içine çok güzel yakışıyor.
Bakın çok güzel oldu. Bazıları ıspanağı haşlıyor suda. Haşlayınca vitamini gidiyor. Ben haşlamıyorum. Tabii herkesin kendine göre şeyi var da. Bakın çok güzel oldu ıspanağım böyle. Gördüğünüz gibi bak. Vitamini hepsi içinde kaldı. Ellerimi yıkayacağım arkadaşlar. Ondan sonra da hamurumu açmaya başlayacağım. Biraz bezelerimizi büyük alıyorum. Şöyle elimin içinin dolusu arkadaşlar. Takipçilerim, masamın ayaklarından ses geliyor, kusura bakmayın. Bilmiyorum duyulur mu videoda da. Masaya dokundukça şey oluyor, ses çıkarıyor. Ayakları oynuyor mu neyse artık.
Bezelerimiz biraz dinlendikten sonra açmaya başlayacağım. Bir 5 dakika dinlendireyim. Tepsimizi de yağladım arkadaşlar. Her tarafına gezdiriyorum yağını.
Bugün de oylarımızı kullandık arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı kimise o gelsin başımıza, başbakanımız olsun inşallah, Cumhurbaşkanımız. Hangisi hayırlıysa o gelir inşallah, başa kurban olduğum Allah. Milletimize hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurum gayet güzel açılıyor. Malzemelerin içinde bir bardak yoğurt var. Yumurtamız var. Ondan sonra sıvı yağım var bir bardak. İki bardak suyum var içinde. Mayamız var tabii ki. Herkesin buradan anneler gününü de kutluyorum. Rabbim nice anneler yılı görmeyi nasip etsin inşallah herkese yavrusuyla. Bütün annelerimizin anneler günü kutlu olsun, ellerinden öpüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Anneleriniz sağsa arkadaşlar, annelerinizin kıymetini bilin. Anneler bir gitti mi daha geri gelmiyor. Kara toprak geri vermiyor annelerimizi. Sağken annelerimizin kıymetini bilelim, üzmeyelim annelerimizi. Hamurumuz açıldıkça açılıyor arkadaşlar. Maşallah, sübhanallah. Evet. Mis gibi börek, mis mis. Hele de içinde kaymak. Çok güzel tat veriyor arkadaşlar. Kenarlarına doğru yayalım da genelde böreklerin ucunu çocuklar yemiyor. Evet takipçilerim. Bu böreğimiz kıymalı oluyor arkadaşlar. Neli seviyorsanız öyle yaparsınız arkadaşlar. Ben böyle tepsimi dolduracağım gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, son bezemi de açtım.
Şöyle her tarafına saçayım. Vallahi sokaklar arkadaşlar bugün seçim olduğu için araba korna sesleriyle dolup taşıyor. Dışarıyı bir görseniz. Kayseri meydanları doldu taştı. Hangisi hayırlıysa inşallah o gelir başa. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olur inşallah. Beni takip eden arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Desteklerinizi bekliyorum. Biliyorsunuz abone ücretsiz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Şöyle şurasını da yırttım. Evet takipçilerim. Ispanaklı tepsi böreğim hazır. Şimdi de yüzüne yumurtasını çalacağım. Yumurtamızın içerisinde arkadaşlar 2 adet yumurtam var. Biraz da sıvı yağım var.
Biraz da yüzüne susam atıyorum. Biraz da çörek otu. Evet arkadaşlar, tepsi böreğim de hazır gördüğünüz gibi. Şimdi 200 derece kızdırmış olduğum fırına götürüyorum, pişsin arkadaşlar. Evet takipçilerim, böreğim de pişti, görüyorsunuz. Gayet güzel kızarmış. Çok sıcak, yeni çıkardım fırından. Şimdi de dilimleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, böreğimiz yemeğe hazır. Biraz soğuduktan sonra servis yapacağım. Bizlere afiyet olsun. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler.